Aşağıdan şey.
Bu zamanda ılımlı olacağız zaten. Ilımlı olmaktan başka bir şeyimiz yok ki. Muhakkak, muhakkak. Lan Mustafa, bu çöpler Toplamamış.
Yani işin enteresan tarafı, ya Rabbi kurban oldum Allah, işte bina yıkılmadan hala daha hayret ediyorum. Buranın yöneticisiyim. Binamız 1988-89 yıllarında iki ayrı bölüm olarak yapılmış. Ek bina değil, ikisi de bir bina. Fakat deprem anında bir tarafı yıkıldı, bir tarafı ayakta duruyor. Ben de o gün ofisimde kalmıştım. Sabah sarsıntı anında uyandım. Uyandığımda bayağı bir gürültülerle uyandık. Elektrik vardı. Daha sonra sarsıntılar daha fazlalaştı. Elektrik kesildi. Biz de dışarı çıkmaya çalıştık. Bir arkadaşımız daha vardı. O da aşağı indiğimde merdivenlerden o da çıkmak için çabalıyordu. Fakat elektrik kesik. Elektrikli arabalarımızı açamıyoruz. Herhangi başka çıkış yolumuz yok. Arka tarafta, bahçe tarafında bir küçük demir kapımız var. Oradan çıkalım dedik. Orası da yukarıdan molozlar düştüğü için açamadık. Yani bayağı bir can çekiştik. Şurada gördüğünüz bir terzi var. Arkada kapısı var. Açıktır diye oraya düşündük. Fakat sürekli dışarıdan kilitlendiği için oradan vazgeçtik. Şuradaki gördüğünüz camı kırarak dışarı çıkmak istedim. Fakat asmakat çökmüştü. Asmakat da çökünce oradan da ümidimizi kestik. Bina hala ayaktaydı, yıkılmamıştı. Son anda şuradaki gördüğünüz kolon böyle 50 santim 60 santim kadar yatmıştı. Ama bina hala ayaktaydı. Zor şartlar altında oradan çıkalım dedik. Tabii çıktık. Önce benim arkadaş çıkarttım. Arkasından ben ikinci adım daha atmadan bina yıkılmaya başladı. Canımızı zor zor kurtardık. Yani yaşayacak, görecek günlerimiz varmış. Allah beterinden saklasın. 20 tane dükkan var. Bir çay ocağımız var. 49 tane de ofisimiz vardı.
Şu an kaç tane ofisimiz kaldı ve kaç tane şey?
44-46 tane dükkan ve ofisimiz yıkıldı. Bunun 20 tanesi dükkan, 26 tanesi ofis.
Hepsi dondu ya.
Arkaya kadar olur, evet.
Dondu ya. Ben parayı da alacağım. 1 Eylül'de onların şeyi bitiyor. Ondan sonra normal ödemeler çıkıyor.
Faiz Ödemeler başlıyor.
Hemen gideceğim, bu aldığım paranın ondan ana paralarını kapatacağım.
Ona ödedim mi?
Tek bir yere.
Sen.